Hocam öncelikle merhaba. Teknofest beşinci defa düzenleniyor. İlk ayağı da bu sene Trabzon'da. Teknofest hakkında genel bir vizyon çerçevesi çizecek olursak duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, ben de öncelikle çok teşekkür ediyorum K T Ü T V'ye. Sizin de dediğiniz gibi beşinci kez düzenleniyor ve e, Karadeniz e, bölgesi Teknofest olarak düzenleniyor. Birçok e, yarışlar bu Karadeniz bölgesindeki illere dağıtılmış durumda. E, bu yarışmaların bir ayağı da Trabzon'da yapılıyor. Trabzon'daki e, yarışma, yapılan e, yarışma sayısı yedi. yedi kategoride yarışma bizim e, ilimizde düzenleniyor. E, evet, Teknofest hakikaten e, gençlerin e, Teknofest yarışlarını iple çektiği bir hale geldi. Çok güzel bir etkinlik. İnsanları teknolojiyle buluşturuyor. Her kesimden insanı teknolojiyle buluşturan bir etkinlik aslında. O açıdan e, emeği geçenlere ve ilgili kurumlara, başta e, T üç Vakfı olmak üzere Sanayi Bakanlığımıza ve diğer e, kurumlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok, yani en e, ilkokul öğrencisinden e, işte e, sanayideki e, işverene kadar her kesimin ilgi duyduğu, yararlandığı, faydalandığı e, ve seve seve bu etkinliğe katıldığı bir e, şey aslında bir etkinlik düzenleniyor. Biz de e, bu Teknofest'te Paydaş Üniversite olarak e, Teknofest'te yer alıyoruz. E, Paydaş Üniversite olarak tabii ki bir protokol çerçevesinde hem e, akademisyen desteği sağlıyoruz, sağlıyoruz yarışmalarda e, sunulan projelerin değerlendirilmesi, işte yarış esnasında e, tekrar o proje önce tabii başvuru alınıyor e, yazılı olarak. Önce bunlar hakemlerimiz tarafından, bizim üniversitemizden de katılan hakemler tarafından değerlendiriliyor. Yarışmaya uygun görülenler e, yarışmalara katılıyor. Sonra yarışlar fiilen yapılacağı sırada da yine bizim akademisyenlerimiz, hakemlerimiz orada görev alıyor. Bu açıdan önemli bir katkı da sağlamaya çalışıyoruz. Paydaş Üniversitesi olduğumuz için bu o, yarışların düzenlendiği e, yerlerde, illerde e, stand kurarak yer alıyoruz. Ve birçok öğrencimiz standımıza gelerek standta sergilemiş olduğumuz e, çok güzel projelerimiz var. O projeler e, yine az önce de söylediğim gibi her kesimden insana hitap ediyor ve çok büyük de bir ilgi görüyor. O açıdan da memnun oluyoruz. Ee, Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
E, festivalde e, belli başlı önemli teknolojiler var. E, malumunuz bunlar e, ülke sınırlarını e, aşmış durumda evet, uzun yıllardır. Ama onun dışında da daha önemli olan sanırım bu festivalin halkla buluşması. Evet. Millet nezdinde bizim neler başarabildiğimizin bir göstergesi olsa gerek, değil mi Sayın Hocam?
Evet, kesinlikle. E, ya teknoloji denince aslında biz bu teknolojiyi e, kullanıyoruz. Yani vatandaş olarak, halk olarak kullanıyoruz ama bunları birileri yapıyor. Biz de hayranlıkla onları, o teknolojileri ne yapıyorduk? Elimizde kullanıyorduk, değil mi? Ama e, biz dedik ki niye Türk halkı bu teknolojiyi e, kendisi üretmesin e, diye e, işte e, bu şekilde bir, yani çünkü teknoloji dediğimiz şey aslında yaşantımızı, yaşamımızı kolaylaştıran e, araçlardır yani. Bunlar hep insanlık içindir. Bu teknolojinin için var. İnsanın daha huzurlu, daha rahat, değil mi? Yaşamını kolaylaştıran, hem ister sağlık açısından, ister ulaşım açısından, ister e, konaklama açısından, her türlü teknoloji var çünkü. Buradaki e, teknolojik ürünler e, sadece günümüz için değil, gelecek için de e, tasarlanıyor. Geleceğe e, teknolojilerini de burada biz görüyoruz ve bu konuda da çalışmalar yapılıyor. Dolayısıyla e, aklınıza gelen her alanda e, teknolojik ürünlere yönelik tasarımlar, e, prototipler buralarda sergileniyor. E, yarışmalar düzenleniyor. Yarışmalara e, öğrencilerimiz, e, akademisyenlerimiz katılıyor. Burada derece, dereceye girenler de ödüllerini alıyorlar.
beş yıldır Karadeniz Teknik Üniversitesi bu festivale katılıyor. Hem akademisyen e, desteği veriyor hem de teknolojik ürünler noktasında e, standımızda sergiler bulunuyor. E, Bundan sonraki süreçte Karadeniz Teknik Üniversitesi ne bekliyor bu festivalle ilgili, Teknofest'le ilgili? Daha da ileriye dönük bir projeler veya bununla ilgili planlar var mı Sayın Hocam?
Evet, her geçen gün tabii ki biz bu projenin sayısını artırmak istiyoruz. Ee, bir de şöyle bir şey var. Şimdi akademisyenlerimiz e, evet e, projeleri değerlendirme açısından a, katkı koyuyorlar. Bir de kendi projeleriyle de yarışlara katılıyorlar. Öğrencilerimiz de yine aynı şekilde yarışmalara katılıyor. Bu yarışmalara sadece e, burada siz kendi yarışmaya katıldığınız buradaki işte o tasarımlarınızla, ürünlerinizle değil, burada tüm e, katılımcıların sergilemiş olduğu e, teknolojik ürünlerle de bir yerde buluşuyor. Yani dolaşıyorlar, geziyor. Oradan bazı fikirler ediniyorlar, özgün fikirler e, ediniyorlar. O açıdan da buraya katılan e, özellikle akademisyenler, öğrencilerimiz çok şey öğreniyor. Diğer tarafta da tabii e, şey halk, E, geliyor. E, burada e, üniversitelerin, değil mi? Akademisyenlerin, öğrencilerin, hatta kendi çocuklarının neler yapabileceğini de görüyor bu. O açıdan da çok önemli. Çünkü halka da açık. E, dolayısıyla her kesimin yararlanacağı, e, izleyebileceği bir şeyler burada var. E, biz üniversite olarak biz de buradan birçok şey görüyoruz, değil mi? E, bizim kendi projelerimiz dışında çok farklı projeler var. İşte onları da geziyoruz, görüyoruz. He, demek ki bunlar da yapılabiliyor. Belki bu tür projeleri öğrencilerimize, asistanlarımıza ya da işte lisansüstü eğitim yapan öğrencilerimize bu konuda farklı projeler vererek e, daha da iyi yerlere gelmek için e, çalışmalar yapıyoruz.
Anladığım kadarıyla karşılıklı etkileşim de söz konusu burada. Teknoloji transferi de söz konusu standlar üniversiteler arasında. Tabii e, ilham noktasında da e, bu çok faydalı oluyor bu festival, değil mi Sayın Hocam? Bundan sonra da Samsun ayağı var. Oradayız sanırım.
Oraya geçeceğiz. Burada tatlı bir rekabet oluyor. Hakikaten şimdi insanlar standlara geçiyor, geziyor. Şimdi burada üniversite olarak üç üniversite var. İşte Trabzon, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Trabzon Üniversitesi ve Avrasya Üniversitesi. Şimdi ama e, asıl e, ana etkinliğin yapıldığı Samsun'da çok fazla üniversite olacak. Ve burada üniversiteler arasında da e, tatlı bir rekabet var. Şimdi herkes birbirini e, izliyor tabii. Kim hangi e, yarışmalara katılıyor veya standında kim hangi e, projeleri sergiliyor. E, çünkü e, siz eğer e, standınıza kalabalık bir e, insan topluluğu e, katılıyorsa, geliyorsa, ha diyorsunuz burada sizin sergilediğiniz proje ne yapıyor? İlgi görüyor anlamında. O zaman e, gururlanıyorsunuz, e, memnun kalıyorsunuz. E, bu açıdan da önemli. Yani tatlı bir rekabet aslında oluşturuyor.
Peki hocam, e, değerli bilgilendirmeleriniz için çok teşekkür ediyorum. Samsun'da da üniversitemize başarılar diliyorum. E, tekrardan çok sağ olun.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Karadeniz Teknik Üniversitesi T V'ye ve çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. E, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler hocam, ağzınıza sağlık. Sağ olun.